Bugün Minecraft'ta 1 TL tek blokta zengin olmaya çalışıyorum. Fakat bu normal bir tek blok değil. Ben zengin olmaya çalışırken etrafımda oluşan bütün yapıları satın almaya çalışıyorum. Ve başıma bin bir türlü farklı şey geliyor. İyi seyirler. Şşş. Bu arada çok emek veriyoruz ya. Bir like, abone hani olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Ekranda gördünüz hatta şu an ne kadar emek verdiğimizi. Haberiniz olsun. Şimdi gördüğünüz gibi etrafta adalar var. Zaten videonun girişine görmüşsünüzdür. Çok aksiyona gerek yok. Benim hedefim burası bak. Tam benlik. Tam benlik. Hakikaten <laughs> bu kadar olmaz. Şimdi 1 lirayı bir kıralım. Oğlum tipe bak. Oo, taştan ne? Oğlum bu ne lan? Demire bak. Oğlum kadar demir. Oğlum bunu satsak zaten ben gider bankaya <laughs> alırım. Şimdi kıralım. Kırdıkça bize hem para gelecek. Bakın görüyorsunuz zaten aşağıda artıyı. Şu an 10 oldu. 12 oldu. 14. Şimdi amacımız ilk evimizi satın almak. Abi ilk evi banka falan olan düşsenize. Bu zaten şey. Ali Koç'un falan. <laughs> Anladın mı? Hani başka türlü olmaz yani. Kırdıkça yükseliyor. Kırdıkça. Şimdi bayağı bir odunumuz var. Hemen şöyle odunlarla bir crafting yapıp adayı genişleteceğim. Crafting'i böyle yapacağım. Yerden tasarruf, anladın? Hani bak, hareket kestim mi? Bak bunu herkes yapamaz. Bak şimdi. Bunu sadece eskiden oynayanlar bilir şu taktiği. Tamam, şu anlık bu kadar yeter mi? Yetmez. Bir altı daha yapalım. Şimdi buradan hemen bir tane kürek yapacağım. Hemen taş kürek devreye geçmiş bulmaktayız. Taş kazmayla mı kıracak acaba? Henüz kazmamız yok. Dur bir dakika deneyelim. Sing tamam. Oo aynen. Kazmayla kırmam lazımmış. Şimdi bayağı bir kırdık. Şimdi bir de şu demirleri bir kıralım. Taştan kazmayla. Hayır! Oğlum nereye gideyim? Bir dakika pardon. I am sorry man. Oo oğlum demiri kırdı mı direkt vereyim. Ben bu vermeyi diye kırmayı diye. Bir dakika dur. Şöyle bir şey yapsak. Bak demir nedir burada? <laughs> Çok çok alakasız değil mi? Tamam, önemli olan bunların bana gelmesi. Oğlum 10 tane demir. Tamam. Artık demir devrindeyiz. Tamam şimdi buradan şöyle geleceğim. Artık başımızı sokacak bir evimizin olması lazım. Bu adada duramam. Zenginleştik. 167 dolar ne yapayım şu an? <laughs> Hemen bir gidelim. Göreyim ama dokunamayayım. Dur bekle, yapacağım. Çok az kaldı. Tamam çok az kaldı. Oğlum 12 blok. Ben bunu yettiririm ya. Bak tam hesapladığım gibi. Bak hareketi bir kes şimdi. Bak bak. Bu kadar olur mu? Satılık değil. Şimdi de ben burayı satın almak isteyeyim. Noob 1234 evi 500 dolar. Oğlum 500 dolar mı yapmam gerekiyor ya? Sen şaka mısın ben? Şu an adeta fakirlik suratıma vurulmuş gibi hissedeyim. Hakikaten delirdim şimdi, bekle. 500 lira yapıp geleyim. Demir kazmayı bile kırdım. Zenginliği adeta iliklerime kadar hissedeyim. 99 500. Oğlum şimdi dur bekle. Şimdi orayı var ya, parayı basıp alacağım. <laughs> Şimdi zınk. Oy, Noob'un evini aldık. Noob 1 2 3 4 evi. 5 6 7 8 9'u var mı? <laughs> Takım elbiseli noob üret. Üretelim. Nasıl üretiliyor? Aa, takım elbiseli noob. Bir dakika. Böyle üretiliymiş. 3 tane demir, 5 tane cam. Tam şu an hepsini yapabilecek şeydeyiz. Bunu nasıl alacağım bilmeyeyim. Öğreneceğiz. Zınk. Fırını hallettik bak. Evimin fırını. Zınk. Şimdi bize 5 cam lazım olduğu için herhalde. O yüzden 5 tane. Oğlum bir dakika, bir tanesi 3 mü veriydi bunun? Unuttum şu an. Yok tamam 1 vereyim. Okey tamam gayet kafi. Şimdi seninle bir şeyler deneyeceğim. Canım benim. Seni kürekle dövsem alabilirim gibi hissedeyim. Kusura bakma, kaçma. Nereye kaçayım? Oo bana vuruyor. Oğlum hayırdır lan şekil. La siz kimsiniz? Zınk. Oy.
Şimdi elimdeki bu pempiş bifteği yiyeceğim. Oğlum hiç iyi bir şey. Oğlum ne oluyor kafama? Drop düştü. <laughs> Bu ne olacak? Şaka gibi he. Bir daha yesem şuna. Vallahi drop düşüyor. <laughs> Buna oy oğlum drop açtım. Bir dakika bu ne? Patlayıcı mı? Bir dakika dur. Bunu çok yakında denememem <laughs> lazım gibi hissettim. Oy oğlum kolumu tam bir creeper şeysine dönüştürdü. Evet damarlarımda akan bu gücü hissedebileyim. Bu ne? Oğlum bir dakika ne? Para silahı mı? Şaka yapayım sen. Oğlum bir dakika. Oğlum 1 lira atayım ya. Tamam sizi paramla döverim derken şaka yapmaydım. Bu da inanmayanlara <laughs> gelsin. Siz düşün burada ben birazdan alacağım size. Hemen 5 canımızı aldık. Şu tatlıları da alalım. Zing zing zing. Aa oğlum noob'u üretebileymişim böyle. Ben de diyeyim ki noob yok envanterde. Tamam noob'u aldık. Şundan sonra nerede takım elbiseli noob? Zing zing takım elbiseli noob. Bir dakika dur. İlk önce şunu açayım. Oğlum bu ne lan? Altın makinesi mi? Kanka sen şaka. Bir dakika bakayım. Hayatımda daha iyi bir silah görmemiş olabilirim. Aaaa! Takım elbiseli noob. Koyalım bakalım. Takım elbiseli noob'u ürettim şu an. Jetpack'i satın al. Tamam jetpack'i muhtemelen buradan satın alamayacak gibiyim. Şuraya gideceğim sanki. Bu banka şu an bizim için çok büyük. Bence şuraya gitmem gerekiyor şu an. Ben gideyim, var mı isteyin yeğen? Oo oğlum bundan mı alayım? 1 dolar mı hepsi? Ben bunu dolandırırım. Oo 100.000 dolar.
Bu bir tek sıkıntı olabilir gibi sanki.
Tamam bekle ben parayı kasıp geleyim bekle. Heyecan yapma.
1 hour later.
Şşt, gel. Oğlum kel dedim diye bak bir üzüldün mü bakayım bir. Yok çok üzülmemişsin ya. Sen de o beyin yok. <laughs> Şimdi bir dakika burada. Şimdi ilk önce şunları bir alayım. Şimdi bunları aldık. Ve bir de şuna param yetiyor herhalde. 200 dolar. Oğlum bu ne? Printer. Ne printer'ı bu? Bu bir işe yarayın sanki sen. Allah Allah ilginç. Oğlum bir dakika. Oğlum bir dakika. Lan para vardı ya. Printer. Bu senin gücün değil mi? Oğlum ne güzel artıyor lan. Bas oğlum parayı. Bu şu an bu arada
Çok legal bir şey yapmıyor olabilirim ama aramızda ben böyle çok şey yapmıyorum. Soruyor bana.
para kılıcı ve para gazmam da var bu arada. Yeşil yeşil dolar renginde anladın mı? Oo bir dakika lan bunda 500 dolarlık da bir şey vardı. Zenk bunu da aldım. Telsiz mi? Oo yeni lan bu, yeni lan telsiz mi? Alo buradan mayday mayday uçağa iniş yaptırayım. Öteki adayı satın almaya gideceğim. Gömdüm bunu. Oo drop düştü. Bir dakika. Zenk bu neymiş? Para silah. Oğlum bunu yiyince de mi? Kanka bir de ben şu altın bifteklerden gömmeye devam edeyim. Burak Kuloğlu 2. Oo şans bile veriyor lan bana. Gene açıldı bir şey. Bu para silahlarının bu sınırsız herhalde ya. Gelin beyler gelin. Gel gel az daha sol. <laughs> Zenk. Tamam bu parayı basmaya devam edeyim. Şimdi o ne kadardı? 100.000 dolar. Tamam sıkıntı yok ya biz bunu yaparız. Şimdi o zaman mantık olarak bir printerımız bu kadar para basıysa bütün paramla aldığım printer mantık olarak daha fazla. Oğlum ben burayı bayağı korsan şeye çevirdim. <laughs> Oğlum bir dakika dur bakayım ne kadar geliyor. Oo oğlum ne güzel geliyor lan. Bir dakika. Tamam dur ben burayı o zaman hemen serisinden gel ne kadar param varsa printer yapıştır. Burayı komple bu adayı komple printer için şey yapacağım. Bas para basayım şu an. <laughs> Çok iyi bir şey yapmayayım sanki ama.
Evet, şimdi önemli değil.
Oğlum 4000 dolar oldu. Kanka dur. Ben parayı katlamanın taktiğini buldum ki. Tamam ben bu saatten sonra işte boşuna demeyler. Para parayı çeker diye. <laughs> Oh yapıştır yapıştır. Tamam daha benim param bitme imkanı yok. An itibariyle.
Vallahi sınırsız para yaptım he. İleride olur da soran olursa sınırsız para taktiği nedir diye yazıcıyı alayım basayım. <laughs> Şakaydı. Ciddiye almayın sakın. Eğilerek gireyim. O kadar paramız var artık. Bu arada şöyle bir şey gördüm. Elmas noob. Elmas parçası varmış bunda. Bir de elmas parçasını şöyle 4 tane. Şunda satılayım mı acaba ya? Satsana be oğlum elmas elmas hiç. Oğlum bunun ikinci sayfası da varmış ya. Oo! Oğlum bir dakika bunlar da mı varmış? 1, 2, 3, 4. Gel bakayım elmas noob. Sen ne işe yarıyorsun oğlum? Koyduk seni de. Oo, bakayım senden bir şey satın alamayayım. Ben koskoca bir evi para basma malikanesi haline getirdiysem bana şansı diyemezsin. <laughs> 100 bin lira. Tamam bir dakika, 100 bin liraya bekle şimdi. Şu jetpack'i hemen zınk diye bir satın alalım. Oo, oğlum aldım. Bir dakika. Taktım şu an. Oğlum uçuyum ya. Büyük kripto para birimi satın alın. Bir dakika, büyük kripto para birimi. Şurası ne kadar ya? Ben şurayı satın almak istiyorum. Burası kripto para birimi olabilir mi? Selamünaleyküm. Burada hani kendimiz de herhalde. Hani kendimizi kripto paraya dönüştürdük <laughs> burada galiba. Burası biraz alakasız olmuş. Ne kadar lan burası? Oo! Oğlum satın aldım. Elon Kask. İlk şirketini satın alın. Tamam alırız. Şş, oğlum hayırdır lan? Oğlum hayırdır, bak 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 hava tutuyor bak. Elon Musk'sın falan. Ben uçmayı bileyim. Ya sen henüz o kadar geliştiremedin tabi. <laughs> Bir saniye. Oğlum arkadan vurayım. Zınk indirirler seni. Bana bir şey geldi. Bitcoin'imizi de aldık. Şimdi ilk şirketimi satın almam gerekiyor. Şunu bir gömçüreyim. Tamam, mission completed. Şimdi ilk şirketimi şuradan, şu benim şirketim olabilir mi acaba ya? Alevli malevli. Burada güzelmiş. Oo. İş yeri ne kadar burası? Fiyat öğrenebildik mi? Buranın iş yeri. 500 bin dolar. Oğlum bir dakika. Para basacaktım şurada bir şey. Oğlum bu ne lan? Bak zor da kırılıyor. Oğlum altın mı vereyim bu? Oo, oğlum gelen eşyalar değişmiş. Yemin ederim bu ne böyle? Oğlum gelen şey full altın, farkında mısınız? Böyle şu bende dursun ya. Ona bir ekstra şeyim var. Şu patlayıcı da dursun. Belki bir yeri patlatırız. <laughs> Bir de şurada iki eşya varmış. Sırf zenginlikten alacağım. Çatı yapıyordum buraya. Para basma <laughs> makinelerinden. İyice var ya, hayal dünyam genişledi yemin ederim. Şimdi senden şunu ve bunu da satın almak isteyeyim. Oğlum bunların bir özel gücü veren bir şey henüz yok. Ama olsun. Şirketimiz adına bunları devam edeceğim. Demin o elmas kafalı seni indiririm vallahi, çıldırtma. <laughs> Ve evet şimdi 500 bin dolarım olduğuna göre artık seni zenk satın alabilirim. İlk şirket. Oo hey hey bak şirketim diye patlatmak istemeyin beyler. Gel gel hepinizi bir dışarı çekeyim. Oraya çok zarar verme, ben hepinizi indireceğim sen merak. Zınk şamaraya. Oğlum Creeper mı patladı? Ben yapmadım. Oğlum patlatmayın lan. Hayır. Kanka daha azdan az çoktan çok gider. Yapacak bir şey yok. Bankayı satın al be. İşte gerçek paralar. Dur oğlum dur birbirinize. Tamam oğlum sakin ol, heyecan yapma be. Oğlum ilk iş yerim böyle mi sonuçlanacaktı lan? Ayıp değil mi lan? Şimdi banka için biraz daha fazla para gerekiyor olabilir. Şundan yiyeceğim. Oo ortamı bir kes. Oğlum banka ne kadar sen? Merkez Bankası 1 milyon dolar. Sıkıntı yok. Daha çok basarız parayı. <laughs> Sıkıntı, ben beklerim yani.
1 hour later.
Bak milyon dolarlara sahibim ben. Anladım. Oğlum daha kıramayayım lan. Şimdi gel. 1 milyon dolarım da verken şu bankayı da bir satın alalım. Şu bankada ama sıkıntı çıkabilir. Zınk 1 milyon dolar. Banka sahibi. Kanka ben parasıyla aldım burayı. Gelip ben şimdi vurursan bak vurduğun an sıkıntı çıkar. Bak öyle bakma. Seni indirmem gerekiyor herhalde benim ya. Bak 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 bak. Parasıyla değil mi kardeşim? Parasını verdik parası. Oğlum banka manka param yok mu zaten? Gel. Gel gel.
Gel buraya gel. Gel gel. Gel. Oo bu da vuruyor lan. Seni 1 TL'lerle döveceğim. Gel gel gel. Benim gibi 1 liralara değer veren insanların değerini bileceksin. Saygısız herif. Bizim sayemizde zengin oluyorsun sen. Al daha çok. <laughs> Haddini bileceksin haddini. Terbiyesiz adam. Tebrikler kazandın. Ne sandın? Bu banka artık bana ait. Şu kral köşeme oturabilir miyim? <laughs> Oğlum bankada patron yok mu? Bu kral köşesi de. <laughs> Neyse sonuç olarak bu saatten sonra milyonerim. I am a millionaire. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Mucus.